Biz nereye geldik? Şimdi nerede takılıyorsunuz? Aslanın yerinde mi? Başucumda mı? Dilimde mi? Ağzımda mı? Nerede? Nerede? Biz buraya geldik. Siz nereye gittiniz acaba?
Bağırma.
Görmek istiyorum. Ve çok merak ediyorum. Neredesiniz? İstanbul'a mı gittiniz?
Amına kodumun çocuğu basıp basıp bazılarını bitiriyor.
Pembeye mi? Lele mi? Nereye gittiniz? Söyle. Çok merak ettim. Söylemiyoruz. Ne düşünüyorsun? Şimdi seni dövelim ama bir şartla.
Tamam mı?
Dövmeyin yolu şaka. İyi.
Gerçek ne var altta?
Güzel olmuyor.
En altta. Yiyeyim mi balık? Vereceğim. Sen yiyor musun balıklar?
30 ekmek yiyecekti.
Hazal gel yedireyim ben sana.
Ya koltuğa nereye gidiyor?
Gidemiyorum.
Allah.
Hazal gel yedireyim.
Yemiyorum.
Niye?
Yemiyorum.
Gel.
Aa.
Yemek yem amca alırsın sonra git.
Aa.
Bak benim oğlum mama yiyor. Sen de yesene. Ha, git bak. Ben dökeceğim.
Ha?
Hadi git.